Merhaba arkadaşlar, fazogo kanalına hoş geldiniz. Bu bölümde arkadaşlar tatil planı yapmaktan bahsedeceğim. Şimdi yurt dışına ilk defa çıkacak arkadaşlar nasıl bir yol yöntem izleyebilirler? Öncelikle iki tane seçeneğiniz var. Bir tanesi yurt dışında yaşayan bir arkadaşınız var ise onun sizi karşılaması ve sizi gezdirmesi veya ikinci seçenek ise bir tur operatöründen tatil planı almanız veyahut da bir diğer seçenek de kendiniz gitmeniz. Tüm tatil planını kendiniz yapmanız. Tabii kendinizin yapabilmesi için öncelikle bir dil bilmeniz gerekiyor. Özellikle İngilizce bilmeniz gerekiyor ki yurt dışında sizin iletişim kurabileceğiniz bir diliniz olsun. Eğer dil bilmiyor iseniz bahsettiğim gibi bir tur operatöründen bir tatil paketi almanız gerekiyor veyahut da dil biliyorsanız da yurt dışından bir arkadaşınız varsa o arkadaşınızla kontak kurarak onun yaşamış olduğu ülkeye gideceksiniz ve orada tatil yapacaksınız. Ben ilk yurt dışı deneyimimi yurt dışındaki bir arkadaşımın e, beni davet etmesiyle başladım. Ve daha sonra yurt dışına nasıl gidilir, e, nasıl bir konaklama için nereler e, kullanılabilir bunları gördüm, öğrendim ve daha sonra da artık tek başına yurt dışına gidebe-, gidebilecek kapasiteye ulaştım. Şimdi İngilizce biliyorsanız ve saçma sapan tur paketlerinden kullanmak istemiyorsanız da sizlere şöyle bir yöntem önerebilirim. Öncelikle ne kadar bir sürelik e, yurt dışı tatil yapmayı planlıyorsunuz? Mesela bir hafta, iki hafta, üç hafta, dört hafta. Öncelikle ne kadar süreniz olduğunu hesaplamanız, buna göre bir plan yapmanız gerekiyor. Birinci öncelik bu. İkincisi gideceğiniz ülkenin neresi olduğuna karar vermeniz gerekiyor. Mesela Tayland'a gitmek istiyorsunuz. Tayland'da neresi meşhur? Bunlara hiçbir şekilde bilgi sahibi de değilsiniz. Bu konuyla alakalı olarak ne kadar süre bize yetebilir, ne kadar süre orada kalırsam her yeri görmüş olurum tarzında bir planlama yapabilmeniz için gideceğiniz ülke hakkında biraz bilgi sahibi olmanız gerekiyor. Öncelikle Tayland örneğini verdim. Tayland örneğinde ben de ilk defa gittiğimde e, yani çeşitli planlamalar yapmıştım. Bana uygun olan yerler neresidir? Bunları kendim e, planlamıştım ama tabii ki ülke hakkında herhangi bir bilginiz olmadığı zaman YouTube'u açıyorsunuz arkadaşlar. O ülkeyle alakalı olarak çekilmiş gezi videolarını izliyorsunuz ve kendi hoşunuza giden bölgeler neresi ise burayla alakalı olarak bir araştırma ve video izleme yapmanız gerekiyor ki kendi planlamanızı kendiniz yapabilirsiniz. Şimdi tur operatörüyle gidecek olan arkadaşların da tabii ki buna biraz mecburiyetten tur operatörüne gitmek zorunda kalan arkadaşlar. Yani orada da güzel bir tatil elbette yapabilirsiniz. Yurt dışı deneyiminizin, ilk yurt dışı deneyiminizin en azından bu şekilde bir tatil paketi ve tur operatörünün sizi yönlendirmesiyle yapmanız büyük önem taşımaktadır. Ancak ben bunu tavsiye etmiyorum. Kendim çünkü yurt dışında kendi planlamalarımı yapabildiğim için. Çünkü çok saçma sapan bir tur başlangıç programları var. İstanbul Havalimanı'ndan çeşitli aktarmalarla Tayland'a uçuş var. Tayland'da sabah iniyorsunuz. on iki saatlik bir uçak yolculuğundan çıkıyorsunuz ve size şehir turu attırıyorlar akşama kadar ve daha sonra otelinize yerleşiyorsunuz vesaire vesaire. Yani bana bu on iki saat uçak yolculuğundan sonra benim otele gidip bir an önce dinlenmem gerekiyor. Ancak bu tatil programları bana uymadığından dolayı ben kendi tatil programımı gerçekleştiriyorum. Şimdi örnek olarak Tayland'ı vermiştik arkadaşlar. Tayland'da ben videolar izlemiştim. Öncelikle nereye gidebilir, neresi uygundur, bana uygun neresi vardır tarzında. Şimdi öncelikle benim için önemli olan şey deniz, kum, güneşin olması, doğal güzelliklerin olması ve aynı zamanda deniz veya yine denize yakın bir bölgelerde doğal güzelliklerde çeşitli turlara katılabilmem önemli. Ama Tayland'ın aynı zamanda e, kuzey tarafında da oldukça e, güzel yerler söz konusu. Yeşil, e, dağların içerisinde güzel tapınakların olduğu yerlerde meşhur. Bazı insanlar oraya da gidiyorlar ama bu benim ilgimi çok çekmediğinden dolayı ben Pattaya, Bangkok ve Phuket bölgelerini tercih etmiştim. Şimdi siz de tatil planı yapacaksanız öncelikle video izleyeceksiniz arkadaşlar. Ülkeyle alakalı çeşitli insanların çekmiş olduğu videoları izleyeceksiniz ve kendi hoşunuza giden yerler neresidir? Bunları harita üzerinden de Google Maps üzerinden de bakacaksınız. Bu konuyla alakalı olarak biraz araştırma yapmanız gerekiyor. Şimdi tatil ne kadar süre olacağına karar verdiniz. Nereye gideceğinize karar verdiniz. Şimdi bunu yapabilmek bu adımdan sonra sizin öncelikle bir uçak bileti bakmanız gerekiyor. Uçak bileti bakabilmek amacıyla da çeşitli siteler var. Skyscanner ve benzeri tarzda bütün uçak hava yollarını inceleyen ve size en uygun fiyatı karşınıza getiren çeşitli siteler var. Bu siteleri kullanarak bulunduğunuz şehirden İstanbul'a, İstanbul'dan da gideceğiniz hedef ülkeye gidecek olan sitelerde uçakların fiyatlarını görebilirsiniz. En uygun uçak fiyatlarına buradan ulaşabilirsiniz. Öncelikle en uygun uçak fiyatlarına bakıyorsunuz. Uçaklara baktıktan sonra arkadaşlar hava yoluyla alakalı olarak İnternette yine araştırma yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bazı hava yolları gerçekten otobüs tarzında, bizim sarı taksi dediğimiz Türkiye'deki mevcut hava yolu gibi. Yani koltuklar aralıkları çok dar. Sizi yaklaşık olarak üç dört saatlik bir yolculuktan sonra artık tamamen ayaklarınızı uzatama, ayaklarınızı uzatamayacağınız, çeşitli kötü şartlarda uçacağınız çeşitli hava yolları söz konusu. Servisi kötü olan hava yolları söz konusu. Bundan dolayı da hava yoluyla alakalı olarak da belirli başlı araştırma yapmanızı önemli tavsiye ediyorum. Mesela şunlar da çok önemli, yurt dışına çıktığınız zaman İstanbul'dan uçuyorsunuz. Mesela Tahran aktarmalı Bangkok uçuşları var. Veyahut da Dubai aktarmalı Bangkok uçuşları var. Şimdi veya Phuket uçuşları var. Şimdi havalimanında ne kadar süre orada kalacaksınız? Bu da çok önemli. Mesela İstanbul'dan Dubai'ye uçtuğum zaman üç dört dört saat diyelim. dört buçuk saat civarında bir uçuş var ve daha sonra orada ne kadar bekleyeceğim? Mesela bazı uçuşlarda yedi saat sekiz saatlik beklemeler var. Havalimanında yedi saat sekiz saat beklemeniz gerçekten çok yorucu. Bundan dolayı da uçuş biletlerinizi alırken hava yollarını araştıracaksınız. Bir de bekleme sürelerine bakacaksınız. Videonun sonunda sizlere bu konularla alakalı olarak da yardımcı olacağım. Şimdi bir diğer konu.
Uçak biletlerinize baktınız, fiyatları uygun olarak buldunuz, gidiş dönüş tarihlerinizi belirlediniz ama biletleri henüz almadınız. İkinci adım olarak da gideceğiniz şehirdeki konaklayacağınız yerleri araştırmak. Bu biraz en sıkıcı, en zor olanlardan bir tanesi. Çünkü gerçekten yorumlara bakarak çeşitli şekilde yerler kiralayabilirsiniz. Ben booking nokta com'u kullanıyorum. Türkiye'de kullanılamıyor ama yurt dışındaki hedeflerinizde kullanabilirsiniz. Öncelikle yine Google haritalarda şehirde e, lokasyonlara veya gideceğiniz beachlere, e, sahillere yakın olan yerleri tercih edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar e, booking nokta com'da harita üzerinden de arama yapabiliyorsunuz. Fiyatlara bakacaksınız. Oralarda güzel, e, uygun fiyatlı ve e, güzel yerlerde bulabilirsiniz. Şimdi uçak biletlerine baktınız, tarihlerine baktınız, fiyatları uygun bir şekilde buldunuz. Arkasından booking nokta com gibi çeşitli internet sitelerinden yerlerinizi araştırdınız, yerlerinizi ayar-, ayarladınız. Yerlerinizi ayarladıktan sonra her şey tamam. Öncelikle bu adımları bir, bir köşeye koyuyorsunuz, yazıyorsunuz. Bir not defterine, benim yaptığım gibi şöyle not defterinin üzerine gideceğiniz tarihlerde nerede olacaksanız bunların hepsini yazıyorsunuz. Ve daha sonra da diğer kısma geçiyorsunuz. Havalimanından seçmiş olduğum konaklama yerine nasıl ulaşabilirim? Mesela sizlere e, örnek vererek açıklamaya başlayayım arkadaşlar. Şimdi ben e, Antalya'da oturuyorum. Antalya'dan e, Tayland Phuket'e gitmek istiyorum mesela. Şimdi Antalya'dan e, herhangi bir aktarma, yani İstanbul aktarma dışında Dubai aktarma ve benzeri şeyler kullanamayacağımdan dolayı İstanbul merkez olarak kabul ederseniz, merkez havalimanı olarak kabul ederseniz İstanbul çıkışlı e, Phuket e, bölgesine, Tayland Phuket bölgesine uçuş arama yapmamız gerekiyor. Ben iki sezondan beri e, Air Arabia'yı kullanıyorum. Air Arabia'nın kendi internet sitesinden de bunu e, alabilirsiniz. İstanbul, Dubai arasındaki koltuk mesafeleri oldukça kötü. Yani bizim sarı taksi gibi aynı. Ama şeyden sonra Dubai'den yaklaşık bir beş altı yedi saatlik bir uçuş daha var. Orada da A üç yüz yirmi bir biraz daha koltuk aralıkları geniş bir uçakta uçuyorsunuz. Biraz daha konforlu. Aynı zamanda yemek menüleri de oldukça lezzetli. Air Arabia'yı kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar Antalya'da yaşıyorum. İstanbul'a uçtum. İstanbul'dan Dubai'ye aktarmalı uçtum. Ve daha sonra Phuket'e ulaştım. Phuket'e ulaştıktan sonra arkadaşlar mesela ben Patong'da kalmıştım. Patong'da nasıl e, ulaşım sağlayabilirsiniz? E, Phuket Havalimanı, Uluslararası Havalimanı dış hatlardan çıktıktan sonra hemen sol tarafa dönüyorsunuz ve orada iç hatlar terminali var. İç hatlar terminalinden de biraz daha ileriye sola doğru devam ettiğiniz zaman orada Smart Bus tarzında otobüsler var. Smart Bus otobüsleri iki türlü e, otobüs var. Bir tanesi ekspres, bir tanesi normal. Normal olan çeşitli sahillere uğrayarak geçiyor. E, ekspres olanlar da direkt e, Patong ve benzeri Patong, Kara, Katon tarzında e, yerlere direkt olarak ulaşım sağlıyor. Oldukça uygun fiyatlı, yüz baht civarındaydı fiyatları. Bu otobüsleri kullanabilirsiniz. Şimdi e, Phuket bölgesine gidecek olan arkadaşlar, e, yine Patong, Karon, Kato beachlere gitmek isteyenler dediğim gibi terminalden sola, iç hatlar terminalinin hemen sol tarafında, e, otobüsler var. O otobüslere hemen ulaşabilirsiniz. Ve daha sonra gitmek istediğiniz yerlere hemen yürüyerek de gidebilirsiniz. Veyahut da orada, e, Grab tarzında veyahut da böyle, e, çeşitli uygulamalar var. Grab kullanıyordum ben oradayken. E, o uygulamalardan hemen bir tane tuktuk veya benzer şeyler çağırarak hemen gideceğiniz yere de taksi veya tuktukla da ulaşabilirsiniz. Ama ben genelde yürümeyi tercih ediyorum. Yürüme mesafesinde çünkü benim tutmuş olduğum otel. Şimdi arkadaşlar, e, tutmuş olduğunuz otele ulaştınız, rezervasyonunuzu yaptınız, girdiniz. Şimdi en güzel sahiller Tayland bölgesinde, Phuket bölgesinde nerede? Şimdi ben Patong bölgesinde kalıyordum. Patong bölgesi akşamları biraz daha heyecanlı, akşamları biraz daha böyle hareketli bir bölge. İnsanlar oraya eğlenmeye geliyor. Yürüyüş, e, yolu falan da var. Sahilde biraz fena değil ama diğer sahillere göre birazcık daha kirli bir sahili var. Ben, e, daha çok Kato ve Karon Beach'leri daha çok seviyorum. Oldukça temiz bir sahili var. Kumu oldukça güzel. Ancak voleybol oynamak, e, beach'te vakit geçirmek, aynı zamanda akşamları da eğlenmek istiyorsanız da Patong'da bir bölgeyi tercih edebilirsiniz. Ben, e, videomun hemen alt kısmına, e, oradaki kalmış olduğum otelin de ismini size vereceğim. Oldukça odaları konforlu, temiz ve ulaşılacak, e, sahile de yürüme mesafesinde ulaşabilirsiniz. Etrafında yine seven eleven gibi marketler de var. Hemen alt kısmında, e, bir tane, e, İran restoranı falan da var. Yani bizim yemeklerimize biraz daha yakın bir restoran. Ve çeşitli Türk restoranı ve döner, e, dönerciler de mevcut, e, o bölgede. Yine Patong bölgesinde bunu kullanabilirsiniz. Videomun hemen alt kısmına bunların isimlerini yazacağım. Şimdi arkadaşlar bir diğer Pattaya bölgesi var. Pattaya bölgesine nasıl ulaşabileceksiniz? Pattaya'ya gitmek istiyorsanız ben iki sene öncesinde Pattaya'da bulunmuştum. Bangkok'a uçmanız gerekiyor. Bangkok'a uçtuktan sonra arkadaşlar Bangkok'ta hemen, e, terminalin alt kısmına indiğiniz zaman burada otobüsler kalkıyor. Otobüslerin, e, yaklaşık olarak, e, belirli saatleri var. Şehirler arası otobüsler gibi aynı. Havalimanından kalkıyor. Havalimanındaki o alt kata indiğiniz zaman orada bilet gişesinden aa, biletinizi almanız gerekiyor. Ancak biletinizin ödemesini bahtla yapacaksınız. Bundan dolayı yukarıdan inmeden önce yaklaşık olarak bir yüz elli, iki yüz, üç yüz baht civarında bir parayı yukarıda bozdurmaz. Daha fazlasını bozdurmayın çünkü havalimanlarındaki biraz daha, e, kur fa-, farkı daha düşük oluyor. Bundan dolayı üç yüz dört yüz baht civarında bir parayı bozdurun ve daha sonra aşağıya indikten sonra otobüs biletinizi alabilirsiniz. Ben internetten ilk gidişimde, e, herhangi bir şekilde yer kalmaz vesaire diye, e, satın almıştım. İnternetten kredi kartı ödemiştim. Siz de bunu yapabilirsiniz. Veyahut da aşağıya gidip, e, baht ile ödeme gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi, e, Bangkok'ta havalimanı aşağı indiniz. E, Pattaya otobüsüne bindiniz. Pattaya otobüsünden de e, gittiniz. Orada bir durak var. Durakta indikten sonra da dediğim gibi ya Grab'i kullanacaksınız. Siz de o şekilde otelinize ulaşacaksınız. Veyahut da bir başka seçenek daha var. Ben internetten satın almıştım. İnternetten satın aldığınız zaman otelin ismine giriyorsunuz ve sizi otele kadar ücretsiz bir şekilde size götürebiliyorlar. Yani bu vermiş olduğunuz ücretin içerisine dahil olmuş oluyor. E, fiyatlar biraz daha farklı. Tabii doğal olarak otel servisi de özel olarak da sağlıyorlar. E, Pattaya bölgesinde gittiğim zaman sahili biraz daha soğuktu Patong bölgesine göre, Phuket bölgesine göre biraz daha serin bir denizi vardı. Sahili fena değildi ama e, yürüyüş yolu dediğimiz bu geceleri e, böyle nasıl diyeyim, eğlencelerin olmuş olduğu yerdeki yürüyüş yolu e, Patong bölgesine göre biraz daha sönük, biraz daha az canlıydı. Ben Pattaya bölgesini açıkçası çok fazla sevmedim. En favori mekanlardan bir tanesi de benim e, Phuket bölgesiydi. Phuket bölgesinde de Patong bölgesiydi. Şimdi arkadaşlar e, benim ilk tatilimde ben e, yine Airarabia ile Dubai üzerinden Bangkok'a uçmuştum. Bangkok'tan da yine bahsetmiş olduğum gibi otobüsle, internetten almış olduğum biletle otobüs biletime bindim ve daha sonra otelime ulaştım. Otelimde tatilim yaptıktan sonra yine internetten almış olduğum biletle beni otelimden tekrar geri aldılar ve tekrardan e, Bangkok'taki havalimanına ulaştım. Ancak ben şöyle bir şey yaptım. Normalde ben Bangkok'ta birkaç gün kalacaktım. Ancak e, diğer otobüs seçeneklerine baktığım zaman, e, yani Bangkok merkeze giden otobüslere baktığım zaman oldukça pahalıydı. Ben de onun yerine e, havalimanını tercih ettim. Tekrardan gelmiş olduğum otobüsü tercih ettim. Havalimanında Bangkok'ta e, metro hatları var. Metro hatlarını kullanarak yine e, Bangkok'ta kalacağım otele ulaştım. Bangkok'ta kalacağım otele ulaştıktan sonra daha çok az bir para ödeyerek bunu yaptım. Ve daha sonra da Bangkok'u gezdikten sonra da tekrardan bir başka metro hattıyla yine başka bir havalimanını kullanarak Phuket'e uçtum. İç hatlarla uçtum. İç hatlarla uçtuktan sonra da yine dediğim gibi Phuket'ten e, Smart Bus'ları kullanarak kalacağım otele ulaştım. Aslında e, Tayland tatili yapmak oldukça basit, oldukça kolay. Sizlere videonun altında e, kullanmış olduğum hava yolu ve aynı zamanda Phuket bölgesinde konaklamış olduğum e, otelimin ismini vereceğim. Aynı zamanda e, Pattaya bölgesinde de Sabai Sabana'da kalmıştım. Oldukça fena değil bir otel, sahile yakın. E, temizdi, güzeldi. E, havuzu falan da vardı. Ama ben havuzu kullanmadım. Daha denizi kullandığım için e, havuzu çok kullanma fırsatım olmadı. Yani ikisi de güzel bölgeler, sizlere tavsiye ederim. Oldukça basit. E, yurt dışına tatil planlamak oldukça basit aslında. Ancak bunu ilk defa yapmak birazcık sinir ve stres yapabiliyor. Biraz zaman ayırmanız gerekiyor. Öncelikle kafanızda yapacağınız her şeyi bir organize etmeniz gerekiyor. Ve daha sonra benim gibi defterinizi alacaksınız ve yazacaksınız. Defterinizi aldık, yazdıktan sonra, planlamalarınızı yaptıktan sonra, uçak biletlerinizi, fiyatlarını, her şeyi yazdıktan sonra, otellerinizi ayarlayıp otellerin isimlerini yazdıktan sonra tekrardan bir düşüneceksiniz. Ben şurada, şurada, şurada şunu yapacağım. Bir Alman disipliniyle arkadaş hareket edeceksiniz ve Bütün her şeyin biletlerini Türkiye'den ayrılmadan önce internetten alacaksınız ve orada sadece şehir içi ulaşım gibi küçük şeyler kalacak. Kafanızda herhangi bir şekilde problem kalmadan adım adım tatilinizi gerçekleştirebileceksiniz. Şimdilik benden bu kadarlık. Daha detaylı video isterseniz yorumlarda sizi bekliyorum. Hoşça kalın.